Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz, kendi çocuklarını gözünün önüne getirerek bu işi adi bir cinayetmiş gibi kapatırsanız hakikaten bu ülkeye en büyük ihanet etmiş olursunuz. Necip Hablemitoğlu cinayetini kapattınız ama gün geldi hesap veriyorsunuz. Emin olun bu cinayetinde bir gün hesabını vereceksiniz. O gün fazla geç olmayacaktır. dört ay sonra seçimlerde bu millet size sandığın dibini gösterecek ve bedelini ağır ödeyeceksiniz. Bu asla bir tehdit değil. Bu bir babanın, evlat babasının isyanı. Ya düşünsene, bunlar demek ki bizi de artık öldürebilirler ya. Bizi de taşer ediyorlar bunlar ya. Arkadaş neyin ülkücüsüyüz ya? O çetelerin konuştuğunu, İstanbul'daydım dün. O çetelerin konuştuğunu görenler, bilenler tarafından, bunlar birbirlerini tanıyorlar sonuçta, duyuruyorlar. Bakın Cemal Enginyurt sizin partinizden attınız, kovdunuz. Ya siyaset yapmayacak mıyım? Konuşmayacak mıyım? Benim bir isyanım olmayacak mı? Allah Resulü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Ben konuşmaya da ne olacağım? Dilsiz şeytan mı olacağım? Niye kardeşim bundan rahatsız oluyorsunuz? Sayın Devlet Bahçeli'ye soruyorum. Sayın Devlet Bahçeli, sürekli Millet İttifakı'na şerefsiz, illet, zillet diyene kadar emekliye bugün yüzde on altı zam yapılmış. Sayın Bahçeli vicdanın sızlamıyor mu ya? Ona bir şey desene. Torununa ekmek alamayan, oyuncak götüremeyene bir şey desene ya. Bu memleketi soyuyorlar ya. Kul hakkı yiyorlar ya. Zehra Taşkesenlioğlu dört buçuk milyon dolarlık yat almış. Sedat Peker bunu ortaya çıkarıyor. Zehra Taşkesenlioğlu diyor ki yatı niye aldım biliyor musunuz diyor. Çok da üzüldüm, kadın iyi, iyi niyetle almış yatı. Ben diyor o yatta diyor güzel denize giriyordum diyor. Rahat denize giriyordum diyor. İslami inancım gereği diyor her yerde denize giremiyorum diyor. O yat sayesinde denize rahat giriyorum diyor. Yani şimdi buna lafınız yok. Ali Fuat Taşkesenlioğlu o FETÖ'cü olmuyor. Sinan Ateş'e FETÖ'cülük yaftası vuruyorlar. Ayıptır ya. on iki yıllık İsmet Büyükataman Bursa milletvekiline danışmanlık yaptı bu çocuk ya. Bu çocuğun M H P FETÖ soruşturmaları başladığında FETÖ komisyonunun başına getirdi. Ülkücü olup da FETÖ'den mağdur olanlarla bu çocuk ilgilendi ya. Bu çocuğu Ülkü Ocakları Genel Başkanı yaptınız ya. Şimdi öldürdükten sonra FETÖ'cü demeyin bari ya. Demeyin ya. Katiller bunu öldürdükten sonra şimdi çıkıp da bu kardeşimize FETÖ'cü demek Allah'tan reva değil ya. Şimdi nedir yani? Sürekli hakaret dili, sürekli küfür dili, sürekli... Ya ben bunu yaşadım. Ha bunu hak ediyor muyuz? Ben de dahil hak ediyoruz. Vallahi ediyoruz. Benim gibi ülkücüler, M H P'den atılanlar, biz bunu hak ediyoruz. Çünkü biz de dün oradayken önümüze gelene küfrettik ya.
Önümüze gelene hain dedik. Önümüze gelene saldırdık. Allah herkese yaşattığını yaşatmadan canını almayacak. Biz de bunun bedelini ödüyoruz şimdi ya. Demedik ki arkadaş bizim dışımızdaki insanların da fikri vardır. Ne arkadaş, neyi paylaşamıyoruz ya? Neyi paylaşamıyoruz ya? Bir Leyle-i Kadir'de düşen din için yere şu matemli kalbimden o ülkücü şehide deyip ağladığımız günleri unuttuk mu ya? Ha bu vatanın ekmeğini yemişim, ha da uğruna kurşun diyerek birbirimizin cebindeki elli kuruşu paylaştığımız günleri unuttuk mu ya? İdam sehpasına giden Mustafa Pehlivanoğlu, kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek sandalyesine tekme vurdu. Sabaha kadar ağladık, o günleri unuttuk mu ya? Nedir bu kin nefret ya? Niye bu kadar düşman ediliyor ya? Ve bu düşman edenlerin çoğu M H P'de ülkücü de değil ha. Çile çekmediler. ızdırap çekmediler. Nereden geldikleri belli olmayanlar şimdi bütün ülkücülere hain diyorlar. Neymiş efendim? Sinan kardeşimiz İyi Partili ülkücülerle Aksaçlı'yla fotoğraf çektirmiş. Kimle çektirmiş ya? Çektirdiği adamlar on yılı aşkın hapis yatmış bu davadan. Çocuklarını ülkücü yapmışlar. Hayatlarını ülkücü harekete adamış adamlar o fotoğraf çektirdikleri. İyi Parti'de diye ne olacak? Oralarda demek ki keşif yaptılar. Demek ki birdenbire gelip de vurup gitmediler zaten. Gölbaşı'na gitmeyi düşündüklerine göre, Gölbaşı'nda bunları bir araç beklediğine göre organize bir cinayet zaten. Planlı programlı bir cinayet. Buna adi cinayet diyemez. Tekrar diyorum, İçişleri Bakanı'na sesleniyorum, Adalet Bakanı'na sesleniyorum, Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bunu adi cinayet vakası olarak kapatmayın. Kapatırsanız millet vicdanında vallahi mahkum olursunuz, billahi mahkum olursunuz. Millet bunun hesabını sorar. Şu an Türkiye'de ülkücüler, Türk milliyetçileri, M H P'den ayrılanlar, M H P'de olanlar vallahi